Sevgili arkadaşlar, günaydın herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. FED haftasına girmiş bulunuyoruz ve bu hafta çarşamba günü Türkiye saatiyle 9'da FED faiz kararını açıklayacak. Genel beklenti 0.25 ile 0.50 arasında. Aynı geçen hafta olduğu gibi bu hafta da toplantı saatine kadar, çarşamba gününe kadar yukarı aşağı bol dalgalı bir piyasa görme ihtimalimiz yüksek. Her zaman olduğu gibi bu hafta da Bitcoin'i genel olarak dolar endeksiyle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü şu anda genel olarak piyasaya yön veren haberler Amerikan merkezli, FED merkezli haberler olduğu için en hassas göstergenin dolar endeksi olmasını bekleriz. Fakat bir de savaş durumu var. Savaş durumu da Bitcoin'e pozitif bir ayrışma sağlayabilir. Çünkü şu anki savaş, yani Rusya ile Ukrayna savaşı Orta Doğu savaşları gibi değil. Yani bu savaş Suriye'de geçmiyor veya Irak'ta geçmiyor. Avrupa'da geçiyor, zenginlerin olduğu yerde geçiyor. Ve insanlar da bu devletlerin koyduğu sınırlamalardan, kısıtlamalardan dolayı şu anda bankacılık ağından çıkmaya çalışıyorlar. İşte Rusya diyor ki 10.000 dolardan fazla yurt dışına para gönderemezsin. Ukrayna diyor en fazla 3.000 dolar çekebilirsin vesaire vesaire. Bitcoin de insanlara bu sorunlar arasında bir çözüm sunduğundan dolayı savaş durumunun Bitcoin'i pozitif olarak ayrıştırma ihtimali var arkadaşlar. Yani bana göre bunlar benim tamamen kendi kişisel görüşlerim. Hem enflasyon ortamı hem de savaş ortamı ilerleyen süreçlerde Bitcoin'e olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim buradan grafiklere. Şu anda karşımızda dolar endeksinin günlük grafiği açık ve yukarı yönlü bir açılış geldiğini görüyoruz. Bizim buralardaki beklentimiz şuydu: RSI 70.000 noktasına takılması ve yükselen tepe yapmaması. Bugün için bunu takip edeceğiz. Eğer ki buradan gelen hareketlerde RSI 70.000 noktasına takılırsak tekrardan aşağıdan gelen yükseliş trendlerinin test edildiğini görebiliriz arkadaşlar. Çarşamba günü de muhtemelen dolar endeksinde iğneli bir mum göreceğiz. Umarım bu iğneli mumun iğnesi yukarıya doğru olur. Şöyle bir senaryo olma ihtimali de yüksek. Mesela diyelim ki çarşamba günü FED 0.50 faiz arttırdı ve böylelikle biz yukarıya doğru giden bir mum gördük. Ardından Powell'ın açıklamalarıyla birlikte bu mum yukarıya doğru iğneli kalırsa sonrasında tekrardan buradaki yükselen trendlerin test edildiğini görebiliriz arkadaşlar. Bugünlük dolar endeksinde bunları takip ettiğimi söyleyebilirim. 4 saatliğe baktığımız zaman da zaten şu anda bulunduğu seviye bir önceki tepe noktaları civarlarında olduğunu görüyoruz. Eğer ki saatlikte de buradan gelen hareket bir önceki tepe noktasını aşar ve geri çekilmelerde de bu noktayı destek yaparsa doğal olarak 100 binlere doğru hareketin devam ettiğini görebiliriz arkadaşlar.
Şu anda Amerika tarafından gelecek olan haberlere en hassas göstergemiz buradaki dolar endeksi olacaktır. Genel olarak da durum bu şekilde. Şimdi geçelim buradan Bitcoin'e. Bitcoin'e baktığımız zaman 4 saatlikte hacimli bir mum geldi. Aşağıya doğru bir kırılım geldi. Ardından hızlı bir toparlanma gördük. Burada kırılımın geldiği seviye ortalama olarak 39.000 dolarlar civarı. Ve en son Bitcoin'in toparlanma hareketinde burada gelen yeşil mumlarda da 39 binlerden satış yemesi açıkçası kötü olur. Yani ilerleyen günlerde 33-34 bin dolarların hedef olma ihtimalini arttırır. 39 binlerde bir kırılım geliyor. Ardından geri döndüğünde bu seviyeden biz tekrardan satış yiyorsak bu aslında onaylı bir düşüş oluyor. Ben zaten Bitcoin'in bu haftaya 40 bin dolarların altında girmesini istemiyordum. Çünkü 40 bin dolarlar bana göre biraz da psikolojik bir seviye. Fakat şu anda 40 bin dolarların altında bu haftayı karşıladık arkadaşlar. Şu anki fiyatı da 38.500 dolarlar civarında. Bu yüzden buradaki stop alma hareketine hazır olmak gerekiyor. Eğer ciddi bir hareket gelecekse bir önceki videoda söylediğim gibi hedef bu civarlardaki, yani 33-34 bin dolarlardaki stoplar olacaktır. Buradaki stopları aldırmak için de bir miktar daha altına sarkıtabilirler. Fakat bu noktanın altında da alım yapmayı bekleyen çok ciddi bir kitle var diye düşünüyorum piyasada. Amaç buradaki stopları almaksa işte geri çekilme de bu seviyenin altına bir miktar gelindiğinde doğal olarak buradaki stoplar çalışacak ve aşağı doğru biraz daha hızlı bir şekilde anlık olarak Bitcoin'in fiyatının düştüğünü göreceğiz. İşte hedef buradaki stopları almaksa doğal olarak buradaki stoplar patladıkça da piyasadan bu malları toplayacak adamlar var. Bundan dolayı da 33.000 dolarların altına gelen hareketler iğneli kalır diye düşünüyorum arkadaşlar. Genel olarak benim düşüncelerim şu anda bu şekilde. Saatlikte kısa vade adına da 39.000 dolarların altında kalması Bitcoin'de bir miktar daha satış baskısı yaratabilir. Çünkü şu anda 39.000 dolar seviyesi de kısa vade adına buradaki daralımın kırılım noktası da diyebiliriz. Doğal olarak bu hacimli mumdan sonra gelecek olan yukarı yönlü hareketlerde 39.000 dolarlardan tekrardan satışıyorsa veya bu seviyenin altında kalıyorsa bu onaylı bir düşüş anlamına gelebilir. Şimdilik genel olarak piyasalar adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.